Gidiyor. Rast gelemez bir daha tarih eşine. Gidiyor. 17 milyon kişi takmış peşine.
Gidiyor sonsuz olan kudreti sığmaz akla. Gidiyor göğsünü çepçevre saran bayrakla.
Gidiyor. İzleri üstünde birikmiş yaşlar. Gidiyor. Yerde kılıçlarla eğilmiş başlar.
Gidiyor harbin o en korkulu aslan yelesi. Gidiyor sulhun ufuklarda yanan meşalesi.
Yine bir devr açacakmış gibi en başta o var. Hıçkıran seste o var, sessiz akan yaşta o var.
Siliyor ruhunun ulviliği faniyetini. Çiziyor ufka batan bir güneşin heybetini.
Büyüyor gökten inip toprağa yaklaştıkça.
Büyüyor gitgide gözlerden uzaklaştıkça.
Ağlayalım Atatürk'e. Bütün dünya kan ağladı. Süleyman olmuştu mülke, geldi ecel, can ağladı. Doğu batı, cenup şimal, aman Tanrım bu nasıl hal? Atatürk'e erdi zeval, memur mebusan ağladı. Atatürk'ün eserleri söylenecek bundan geri. Bütün dünyanın her yeri ah çekti, vatan ağladı. Fabrikalar icat etti, atalığın ispat etti. Varlığın Türk'e terk etti. Döndü çarh, devran ağladı. Bu ne kuvvet, bu ne kudret. Vardı bunda bir hikmet. Bütün Türkler İnön İsmet gözlerinden kan ağladı. Tren hattı tayyareler, Türkler giydi hep karalar. Semerkant'la Buharalar işitti her an ağladı. Siz sağ olun Türk gençleri. Çalışanlar kalmaz geri. Mareşal'in askerleri, ordular, teğmen ağladı. Zannetme ağlayan gülmez. Aslan yatağı boş kalmaz. Yalınız gidenler gelmez. Her gelen insan ağladı. Uzatma Veysel bu sözü. Dayanmaz herkesin gözü. Koruyalım yurdumuzu. Dost değil, düşman ağladı.
Nasıl söylerim öldüğünü? Atatürk'üm karşımda. Yatmış uyumuş karlar üstüne, kalpağı başında. Nasıl söylerim öldüğünü? Çenesine uzanmış eli, Atatürk'üm çıkar koca tepeye, dalgın, düşünceli. Nasıl söylerim öldüğünü? Elinde beyaz tebeşir, geçmiş tahta başına Atatürk'üm ders verir. Nasıl söylerim öldüğünü? Başında yeni şapkası, yola çıkmış, yürümüş, kalabalık arkası. Nasıl söylerim öldüğünü, nasıl? Bir ışık vurmuş yüzümüze. Atatürk'üm bakıyor besbelli. Çeki düzen verelim üstümüze.